Merhaba, ben Fatmanur Erdogan. Bugün biraz start-up'lar ve kurumlar üzerine birazcık düşünelim istiyorum. İnovasyon bildiğiniz gibi şirketlerin ayakta kalmasını sağlayan en kritik faktör. Ve geçtiğimiz 15 yılda baktığımızda da inovasyonu getiren şirketlerin çoğunlukla start-up'lar olduğuna şahit oluyoruz. Büyük ve uluslararası şirketler tüm bu hızlı ve alışılagelmiş iş modellerini yıkan start-up'lar karşısında direnmekte güçlük çekiyorlar. Startup'ların çıkışlarını küçümseyen, onların büyük ve köklü oyuncular karşısında mutlak olarak kaybedeceklerini düşünen anlayışların kaybolmaya başlaması da büyük şirketlerin önemli bir gerçeği kabul ettiğini gösteriyor. Bu gerçek startup'lar olmadan büyümelerinin ve hatta ayakta kalabilmelerinin mümkün olmayacağı gerçeği. Öyle ki günümüzde Türkiye'de şirketlerin birçoğu startup ve girişimcilik ekosisteminin içerisinde olmak için can atıyor. Ne istediklerini henüz tam olarak bilmeseler de bir şeyler yapmaları gerektiği gerçeğinden hareketle en azından girişimcilerle bir arada olarak onların yaratıcılıklarından beslenip zaman içerisinde işbirliği geliştirmek niyetiyle girişimcilere yönelik programlar organize ediyor ve bu tür etkinliklere katılıyorlar. Bu çaba birkaç yıl önce girişimci olmak isteyenleri destekleyerek bir nevi sosyal sorumluluk projeleri olarak başladı. Bu projeler arasında işte girişimci eğitimlerinin organize edilmesi, mentorluk programlarının oluşması, en iyi startup projesi olanlara ödül verilmesi gibi bir dizi çalışmalar yapıldı. Ancak bunlar ne kadar etkin ve etkili çalışmalar oldu, o kısmı biraz soru işaretli olsa da yine de ekosistemin bir şekilde akmasına faydalı oldu. Ne var ki kurumsal şirketlerin birçoğunun strateji bazlı hareketi olmadığından etkinliği düşük, amacı net olmayan işlerle oyalandılar. Son birkaç yıl içerisinde dijital dönüşüm programlarının şirketlerin ajandalarına girmesiyle birlikte de girişimcilik ekosistemine olan ilgi de arttı. Startup konferanslarında işte konuşmacı olmaktan tutun da girişimcileri konuşmacı olarak şirketlerine davet edip yeni girişimlerin neler olduğunu öğrenmek amacıyla onları dinleme yoluna dahi gittiler. Ancak Türkiye'de maalesef strateji pek değerli değildir. Fikir çok önemlidir bu ülkede. Fikri neye dayandırarak hayata geçirdiğimiz ise sabun küpüğü gibidir. Yani stratejiden anlamadığımız için de fikirleri aslında hangi fikrin daha iyi olduğunu bilmekte zorlanıyoruz, bilmiyoruz, içgüdüsel davranıyoruz genellikle.
Eğer stratejik bir yaklaşımımız olsa girişimcilik atölyeleri yaptığımız için iç girişimcilerin oluşamayacağını çok net anlardık. Atölyeler ya da eğitimler ancak belli bir stratejinin ve o strateji etrafında örülmüş planlamanın sonucu olarak ortaya çıkıyorsa ve ölçümleniyorsa o zaman etkisi olabilir. Ama bizde genellikle kurumlardaki insanların <laughs> eğlenmesi, bilgilenmesi, mutlu ve memnun olması için yapılan işler olarak ortalıkta dolanıyor gibi gözüküyor. Peki kurumsal şirketler bu kısır döngüden çıkmak için ne yapabilirler diye soracak olursak, aşağıda ben size şimdi birkaç tane soru vereyim. Örneğin bu sorulara cevap arayabiliriz. Neden girişimcilik ekosistemi içerisinde olmak istiyoruz? Girişimcilik kültürü yaratmak şirketimiz için ne anlama geliyor? Hangi stratejik hedefime ulaşmamda faydası olacak? Kurum içi girişimci yetiştirirsem, girişimci kişilikleri bünyemde barındırabilecek hızlı, yaratıcı, statükodan uzak yaklaşımlara sahip miyim? Değilsem nasıl bir değişimi başlatmalıyım? Girişimcileri neden desteklemek istiyorum? Nasıl desteklersem şirkete ve paydaşlarıma planladığım yönde bir fayda sağlar gibi gibi soruları sorarak bir yön kendimize bulmaya çalışabiliriz. Peki nasıl oldu da şirketler start-up'ları karşılarına almak yerine yanlarında olmaya karar verdi? Şirketlerin yaşadığı farkındalık kanımca şu oldu. Kurumsal şirketlerin elindeki iş gücünün mevcut kurum kültürleri ve hiyerarşik işletme modelleri içerisinde yaratıcı anlayışlara, işlere ve hareketlere öncülük edebilecek yapıda olmadıklarını gördüler. Büyük şirketlerin fark ettikleri diğer bir konu daha vardı. O da en üst seviye çalışanlardan en alt seviye çalışanlara kadar iş gücünün statükoyu koruma ihtiyacı ve kariyerlerinde yükselme ihtiyacının oldukça baskın olması. Bu gerçekler kurumlarda çalışanların daha içe dönük, kendi sektör ve işlerinin dışında bir konuyla nadiren ilgilenen bireylerden oluşan, kurumsal politikalarda manevra yapabilmeye yoğunlaşmış bireylerden oluşmasına sebep oldu. Benzer şekilde başarısız olmayı kaldıramayan bireylerden ve hata toleransı çok düşük olan kurumlardan yaratıcı davranmayı ve inovasyonu getirmelerini beklemek mümkün değildir. Şirketin içerisinde birkaç tane yaratıcı kişinin olması o şirketi yaratıcı yapmak için maalesef yeterli değil.
Açık inovasyon anlayışı temelde birçok kaynaktan beslenerek katılımcı ve paylaşımcı bir anlayışla gelişmeyi teşvik eder. Sadece tek bir kurum içerisinden inovasyonun yeşermesi de doğal olarak pek mümkün görülmüyor. Çünkü ünlü Amerikalı bilim insanı Jared Diamond'ın da dediği gibi inovasyon ancak farklı olanın diğeriyle etkileşime girmesiyle mümkün. Öyleyse inovasyonun ateşlenebilmesi için birçok farklı kaynaktan yararlanmaya ihtiyaç var. Açık kaynaklı sistemlerin popüler olması ve toplumlar tarafından desteklenmesinin bir takım sebepleri de var. Bunların başında da bilginin paylaşıldığında daha da büyüyor olması. Oysa kurumsal dünya bilginin kapalı kapılar ardında kalması üzerine kaslarını yıllarca çalıştırmış kurumlardan oluşuyor. 2014 yılında KPMG tarafından yapılan bir araştırma, kurumların %88'inin inovasyon stratejilerinin oluşabilmesi için startuplar ile işbirliğinin şart olduğunu söylediklerini gösteriyor. Her ne kadar büyük ve uluslararası şirketler kurum kültürlerinin içerisine girişimci olmayı enjekte etmeye çalışsa da kurumlar girişimci kişilikleri bünyelerine çekmekte oldukça başarısızlar. Girişimci kişilerin bünyeye katılması da sorunu çözmüyor. Çünkü mevcut işletme yönetim sistemleri ve anlayışları çoklu yeteneğe sahip bireyler için uygun ortamları oluşturmuyor. Türkiye'de her seviyede işe alım çoğunlukla uyumlu ve yönetilebilecek insanın işe alımı üzerine kurulu. Yetenekli insanı yönetilen değil, yöneten olduğu gerçeğinden yola çıkacak olursak balık baştan kokuyor diyebiliriz. Öyleyse kurumsal şirketler start-up ve girişimcilik ekosisteminden beslenmek istiyorsa öncelikle kendi bünyesine girişimci, yenilikçi ve yaratıcı yönetim sistem ve anlayışını nasıl getirecek ona bakmalı. Paralel olarak da kurumsal sosyal marka yönetiminin DNA'sına bu olguyu işleyerek markasını yönetmeye başlamalı. Startuplara baktığımızda onların da ana odağında ürün ve hizmetlerin ortaya çıkarılması, yatırım arayışı ve ürün hizmetlerin satışı geliyor. Kurumsal markanın oluşturulması ve iletişim ayağının genelde ikinci plana atıldığına ve bazense hiç önemsenmediğine şahit oluyoruz. Oysa dünyadan başarılı örneklere baktığımızda kurumsal markanın oluşturulması, yönetimi ve iletişiminin çok güçlü bir şekilde olduğunu görüyoruz. Şirketlerin ürün iletişimlerinden kurum iletişimine doğru yöneldiğini görüyoruz. Sanıyorum Facebook ve Twitter bu konuda yaptığı etkin çalışmalarıyla ün salmış ve bütünsel ve entegre çalışmaları sonucu bir yıl içerisinde milyar dolar değerinde şirketler haline gelmiş. Kurumsal marka bilinirliği en güçlü şirketler arasında yer almayı başarmış.
Toms, Natura, Boticario gibi örnekleri de verebiliriz bunlara. Bu durum çok da şaşırtıcı değil. Ürün ve hizmetlerin aynılaştığı bir dünya düzeni içerisinde ürünün farklı fonksiyonlarının iletişiminin yapılması artık yeterli olmuyor. Ya da online startup olduğu için sadece online'da iletişim yapılması doğru bir iletişim yaklaşımı olmayacaktır. Türkiye'de yer alan kurumsal şirketlerin dahi bu gerçeğe henüz uyanmamış olduğu bir ortamda startupların da finansmana erişimi ön sıraya koydukları bir süreçte çok da yadırgamamak gerekir belki de. Ancak kanımca temel sorun da zaten aslında burada başlıyor. Yenilikçi bir ürünü ortaya çıkarmak ve bir problemi çözüyor olmak her ne kadar en birincil iş olsa da bu ürünü hem kurum içinde hem de kurum dışında nasıl anlatmak istediğinizi bulmanız, yatırım alma çabasından önce düşünmeniz gereken konuların başında geliyor. Türkiye'deki startup şirketlerin kurumsal sosyal marka yönetimi ve iletişimi alanında yalnız ilerlemek yerine uzmanlarından destek alarak ilerlemeyi seçmeleri akıllıca olacaktır. Bunu yapmak zorunda olmalarının önemli bir nedeni var. Birincisi, uzun vadede oyunda kalabilen şirketler kurumsal sosyal markalamaya odaklanan şirketler oluyor. Yatırım alan ve müşteriler tarafından tercih edilecek şirketler sadece yenilikçi ürünleriyle değil, yaratacakları kurumsal marka itibarıyla da var olacaklar. Örneğin Kellogg geçtiğimiz yıllarda kurduğu 1894 Capital isimli risk sermayesi ile gıda, paketleme, ham madde alanlarında yeniliklere öncülük yapan şirketlere yatırım yaptı. Gıda alanında Fresh Direct, Amazon Fresh, DoorDash gibi güçlü şirketleri birbirinden ayıracak olan geliştirdikleri yenilikçi ürün ya da hizmetlerin yanı sıra içerideki yönetim süreçlerinden kurum kültürlerine, müşterisi ve toplumla birlikte nasıl bir yaşam yaratmak için çalışıyor oldukları çok önemli. Kurum içi kültürü güçlendirmek isteyen, çalışanlar arasında yaşanan sorunları minimuma indirebilen, iş süreçlerini çevik, insan gücünü yaratıcılığa ve geliştirmeye odaklanan, müşteriler ve toplum nezdinde güveni güçlendirerek büyümeyi hedefleyen startupların kurumsal sosyal markalamaya odaklanması kritik oyunda kalma faktörü olacaktır. Moda Cruise, BiTaksi, Top Talent, Mekan gibi kısa sürede başarıyla ilerleyen şirketlerin bu konulara bugünden kafa yormaya başlamasını önerir. Şirketlerini uluslararası alanlara taşırken global marka olmanın kriterlerini de DNA'larını işlemelerini temenni ederim.